Hah. Dur bir şu hoparlörü de kapatayım. Bak bu Gürbey'in az önceki ca- yaptığı canlı yayın.
Malikanemize geldik, çiftlikimize, malikanemize. Hoş geldiniz malikanemize.
Dur.
Ha gördüm. Benim. Nerede benim güzel kızım? Ayıcıkım benim.
Uş güzelliğe bak oğlum.
Çok şımarıktılar, çok.
Ayarladım abi. Ya diyorum kalk gel sana Bulgaristan'a ne iş?
Heh, gel bak burada ben
Bakın
Bayıtıyor.
burada chat'e geldim.
şoklandı.
Ayıyım.
Shockwave yaptım ona.
Sevilmeyi çok severim. Herkes beni sevsin.
Bunlar arkadaşlar solar panel'i bekle kapatın çünkü çok ışık yapıyor.
Uh, uh. Kurbanda bunu kessem var ya.
Abi kurbanla niye ki?
Tukan abi sana organik tavuk yumurtası ayarladım abi. İki kolye İstanbul'a gelince adrese göndereceğim.
Var ya, bir Filipinli görse bunu
Bak
Arkadaşlar
komik bir de herif. İzle.
diyecek ki aman yarabbim köpek gördüm, inanamazsınız sana kadar.
Bu abi kim bilmiyorum.
Hadi lan sana. Bir Filipinli, on Filipinliyi bir yıl doyurur.
Nasıl şımarıyor bak.
Şişko.
Burası Bulgaristan abi. Gürbey'in yaşadığı çiftlik evi.
Mufi donunu tut düşmesin bak oğlum, banlatacaksın kanalı ya.
Şimdi anlatacak zaten.
Tukan abi sen seksen yediliydin değil mi abi?
Geçen hafta araba almış A yedi.
Ya diyorum kalk gel sana Bulgaristan'a ne işin var orada?
Surata bak, surata gülme.
Arkadaşlar siz bilir misiniz?
Kayınpederi tamam.
Arabanın en heh, şu küçük şey sensör. Hep,
Yapma ya. Anlatsana biraz. Başka neler var?
hep
Ha?
Çocuk çok tatlı ya.
Neler var başka?
ışık var. L E D ışıkları da var.
Ha?
Bu da bir sensör.
Tukan abi.
Buradaki bu sensör zaten arkadaşlar
Dur, dur bekle bir dakika. Abi bu iki bin on iki model A yedi Audi. Bunu geçen geçen hafta aldık. Ee, on dört bin, on dört bin euro abi. yüz, yüz kırk, yüz kırk bin lira.
on dört bin euro diyor ama yüz kırk bin lira demesinin sebebi euronun bizdeki miktarı. Euro'nun bizdeki miktarı bak. Hani geri utanmadan T L'ye çeviriyor.
yüz kırk bin lira mı?
Yani senin senin baktığın arabayı da
Bak çocuk bile şaşırdı. yüz kırk bin lira mı?
biliyorum abi.
Benim tepkiye bak.
Arkasında böyle bakın, daha ışık yapayım azıcık.
Aman yararını sikeyim yani.
Tukan abi bak. Beni bir dinle bir dakika bak.
Bak şimdi burada, burada pazarlamaya başlıyor bak izle.
Delikanlı gibi. Harbi delikanlı gibi bir şey söylüyorum sana abi. Bırak bu işleri. Tamam mı? Bak şurada bir tane ormanımız var abi. Şu arsayı ben sana ayarlayayım.
Işık açacak birazdan.
Şuraya sana var ya on numara beş yıldız bir villa yaparız. Ben inşaatçıyım zaten. Hiç Türkiye ile Mürkiye ile uğraşma. Bulunduğum şu konumdan
Aha, aha arkadaşlar, ay köpek, aha kutup ayısı kaçtı.
sessiz olur musun birazcık? Bulunduğum şu konumdan abi İstanbul'a gidişimiz üç saat.
<laughs>
İnternette şu anda e, upload'ımız yüz, download'ımız yüz. Yakında da işte bir iki ay sonra
Yüzde yüz interneti var köyde. Bak biz internete göre ev bakıyoruz. Gittiğimiz yer diyoruz ki altyapı var mı? Yok.
V D S L var. Ha. Adam köyde.
Burada bine bin upload ve download gelecek. Her türlü egzotik hayvanı da besleyebiliyorsun. Çok samimi söylüyorum bak, hiç uğraşma burayla, gel burada takılalım. Ben sana alacağım şuradan bir tane bana yakın bir yerden arsa çözeceğim ben sana.
Bak şimdi.
Nasıl koşuyor? Hiperaktiflendim. Ben bunu
Kaç para tutar arsa diye sordum.
bunu açtım hiç koşmadı ya.
Abi arsa ne kadar tutar biliyor musun? Yani elli bin, elli bin Türk lirasına falan arsayı kapatırız çok büyük ihtimalle. elli altmış bin arsa tutar. Evin büyüklüğüne göre, villasına göre de evet abi çok şey bir yer yani.
Burada bir şey söyleyeyim. Bu arada bir şey söyleyeyim. Burada çok büyük arsaları tercih etmiyorlar. Kim ilgilenecek onda falan diyorlar yani. Biz Türk mantığı büyük olsun diyoruz.
Tuğkan abi bak çok samimi söylüyorum sana. Sana burada e, dört yüz elli metre beş yüz metrekare evi, ben benim babamın inşaat firması var. Senelerce inşaatlık yaptık, o yüzden biliyorum yani fiyatları ne kadar olduğunu. Şöyle dört yüz iki dönüm arsanın içerisinde ya
İki dönüm, iki bin metrekareden bahsediyor.
şunun gibi bir yer düşün bak, bizim yaşadığımız yer burası. Şöyle iki dönüm bir yer. Peki arsa marsa alsak kalma izni verse çıkıyor abi, çıkıyor. Sen yatırımcı olarak gösteririz biz seni buraya.
<laughs> Adam her şeye tamam diyor.
Bir tane firma açıyorsun. Ben onları anlatırım sana şimdi, çok chatten bahsetmeyeyim. Bak abi şu ev totalinde dört yüz elli metrekarelik bir ev. iki metrekare bir alanın içerisinde ormanıyla dahil hepsi sana ait. Yani şuna benzer bir olayı havuzuyla mavuzuyla
Yani iki dönüm arsa almış, içine dört yüz elli metrekarelik ev dikmiş. Orman morman içinde.
bir milyon Türk lirası etmez abi, sana o kadar söyleyeyim. Sıfırdan inşaatı yani.
Çok söyledi lan.
Havuzu da dahil içerisinde kendi iki dönümlük arazin falan filan bir milyon Türk lirasından fazla para etmez yani.
Ha. Her şeyden bahsediyor.
yüz bin, yüz bin euroya
Bak ben ne dedim az önce, iki artı bir göt içi kadar bildiğin göt lobunu düşün. İki, böyle koca götlü birini düşün. Ortasındaki küçük anüsü düşün. Tamam mı? Adım atacak yer yok. Evin içinde dört adım atıyorsun. Ev bitiyor. iki milyon lira.
çok rahat bir şekilde yaparsın. Bu yaparız böyle bir yeri. Bak şu ormanı biz yaptık abi. Kendimiz diktik. Sallamıyorsan yok abi, ben sana ilk günde söyledim
<laughs> Sallamıyorsan düşüneceğim ciddiyim.
ciddiyim diye ya. Ve şu anda internetim, bak onları da göstereyim sana.
Heh. İnternete geçti şimdi.
Ee, bulunduğum yerde İstanbul'a üç saat abi. Onu da söyleyeyim tekrardan. Ben özellikle burayı seçtim.
İstanbul'a üç saat.
Bulunduğum yerde üç saat direkt. Bak iki tane odaya iki tane farklı internet aldım. Şu anda ben onları değiştireceğim, kabloları. Şöyle göstereyim abi sana.
Dakika bu ne yapıyorsun sen?
Bak şu internet kablosu yüz download yüz upload veriyor. Kesintisiz. Köydeyim ha şu anda. Şehirde değilim bak.
<laughs> Bu hep vurgular aynı.
yüz download yüz upload veriyor. Ee, şu da bu da fiber kablosu. Bunu yeni çektik. Bu da önümüzdeki iki üç ay içerisinde bin upload bin download verecek.
bin, up, bin upload, bin download verecek diyor. Bak ben hala kullanmıyorum ama bin download, yirmi upload bin lira Türkiye'de. bin download, yirmi upload bin lira. Ben hala ona o parayı vermeye acıyorum. O yüzden almıyorum inatla. Adam köyde bine bin gelecek diyor.
bin upload, bin download'ın fiyatı on beş lira olacak abi. Yani altmış yetmiş Türk lirası. yüz download, yüz upload'a da şu anda elli falan veriyorum. elli lira falan veriyorum. Yani böyle avantajları var buranın. Çok samimi söylüyorum. Eğer öyle bir şey düşünüyorsan, yani senin o baktığın arabanın fiyatına <laughs> neler neler yapabiliyoruz.
<laughs> Chat'e bak.
Ekstradan da bak şunu da bak şu krallığı sana bak bunu da sen istedin Tuğkan abi. Herkese yapmam bu arada. Seni severim bilirsin. Bak ölürüm Türkiye'm dedin şu anda beni damardan vurdun. Bak şimdi.
Aa, hareketlere bak. Bulgaristan arkadaşlar.
Abim. Selamun aleyküm. Bismillah. Abi Türkiye o
on dört bin liraya almış orada. on dört bin euro şu araba.
kadar yakınız ki. O kadar yakınız ki bütün Türk radyoları çekiyor abi.
Adeta böyle bir
Allah Allah!
Ve bana konumunu attı, bayağı denizin dibinde.
Bölgeye bakayım. Atma abi sana. Bak benim bulunduğum
Bak şimdi kümese götürecek bak.
benim bulunduğum yer e, şu anda Burgaz'a bağlı. İnternetten bakabilirsin. Tam konumu da atabilirim. Köy tam otobanın üzerinde. E, otobana çıkışım iki buçuk dakika sürüyor bu köyden. Konum olarak mükemmel bir
Çete takılmayın, Bulgar'daki, Bulgaristan'daki kızları sordum yani hani iyiler mi, kalpleri temiz mi falan.
yerde. Bizim burada bayağı bir e, şeyimiz var.
<laughs>
Burada işte ev var, ileride imalathane var, center'da bir tane daha yer var. Buranın mantığı şu: arsanı alıyorsun iki dönümünü, içerisine kendin istediğin her şeyi yapıyorsun. Hatta ben sana da söylemiştim ya, e, yılan falan düşünüyorum diye. Aydınlatma yap oğlum. Onların hepsini yapacağız abi. Yavaş yavaş geliyor. Bu aydınlatma yapacağız. Daha yeni yeni e, etrafını çevirmeye başladık. Şu ormanın bitmesini bekliyorduk.
Gülmeyin lan.
Hatta sana şunu da söyleyeyim. Mufi bir tane şey getirsene, projektör. Şu ışık tutanlardan.
Ha, ışık getiriyor şimdi.
Şu ormanı biz yaptık abi.
Mevzuyu izle şimdi bak.
Şimdi ben bunun ortasına, ormanın
Gürbey bizim ya. Noobstar'da birinci çıkan bizim Gürbey.
etrafı ağaçları kalacak. Ortasına bir tane stüdyo inşa edeceğim. Yine sıfırdan, temelden yere dikeceğiz.
Bak, ormanın içinde stüdyo yapmak istiyor.
Bir tane stüdyo olacak içerisinde. Yani erkek mağarası yapacağız.
Yayın yapacak orada.
Sadece yayınlar için onu yapacağız. Açık mı bu?
Ee, Peh. Çok şık ya. Vallahi yani.
Bak şu ormanı biz diktik buraya. Bütün ağaçlarını falan.
<laughs> Ormanı biz diktik diyor.
Ee, arazinin etrafı burası tam bir işte ortaya bir stüdyo yapılmalık yer. Full böyle egzantrik piç ağacı diyorlar abi bunlara. Tamam şey gibi şöyle göstereyim.
Otruk ağacı. Şunlar şunlar. Ben burada bir orman var arkadaşlar.
Şu, şu ağaçlardan böyle biraz Mariana'ya benziyor ama konuyla alakası yok.
Böyle. Böyle.
Böyle ağaçları bırakacağım. Tam ortasına giriş yapacağım abi. Ortasına girdikten sonra da oraya bir stüdyo yapacağım. Stüdyonun dört bir tarafı şeylerle kaplı olmuş olacak. Ağaçlarla kaplı olmuş olacak. İstediğini e, besleyebiliyorsun. Ben hatta e, kendime nasıl egzotik hayvan bakabilirim diye izinlerine baktım.
Bak dinle burayı.
Lama bakabiliyorum abi. Kurt bakabiliyorum. Panter bakabiliyorum. Yılan türlerinin hepsine bakabiliyorum. E, böcek türlerinin de hepsine bakabiliyorum. Allah nasip ederse bir tane dağ kurdu alacağım abi. E, normal böyle bildiğin kurt. Bir tane
Ya beni hayal etsene orada. Ya ben çünkü gittim mi manyağım biliyorum. Bir köşeden panter çıkar. <clears throat> Bir köşeden dağ kurdu çıkar. Yaparım yani.
de lama alacağım. Panter almamız var.
Lama almam yüksek ihtimal.
Panterler ama şöyleymiş abi. Bir sene falan besliyorsun. Eğer ki alanın büyükse senenin sonunda sadece kontrole geliyorlar. Ee, işte iki ayda, üç ayda bir.
Bakın patlıcan.
Yok onun dışında şey yapabiliyorsun. Ee, eğer ki bakamazsan panteri senden sonra geri alıyorlar.
<laughs> Lama isteriz pü pü.
Ama sen bakarsın abi hayvana yani. Sıkıntı olmaz.
Aa, zaten bir
Çok samimi söylüyorum. Hani Türkiye'de e, çok fazla şeylere gerek yok. Ben de evde örümcek var diye basıldım kanka. Biliyorum abi biliyorum. Ee, dalga dümenler Türkiye'de sıkıntılı. Burada istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Ben özellikle sordurdum. Hatta bizim kanalın e, şeyi yılan olduğu için, simgesi yılan olduğu için şurada kuracağım stüdyonun içerisine abi şeyi düşünüyorum. E, arkasını böyle cam yapacağım. E, cam geniş bir fanus gibi bir şey düşün. İki tane boğa yılanı içinde gezecek o fanusların. O da yayının arka planı olacak.
Adamın kurduğu hayallere bak ya.
Ve bunları yapması maliyeti falan filan hep çok ucuz şeyler yani. Çok pahalı şeyler değil. Ne yapmasını biliyorsan ucuz. Ne yapmasını bilmiyorsan çok geçirirler abi. Orası ayrı bir olay da o dünyanın her yerinde öyle.
O tipik zaten.
Şimdi burada ben senelerdir yaşıyorum.
Galiba bu evi yeni yeni yapıyor.
Senelerdir her şeyini öğrendim. Bütün noktalarını, her şeyini biliyorum. E, inşaat işini de yaptım kendi kendime. Dolandırıyormuş beni. <laughs> Ya Tuğkan abi sen gel, ben sana mangal ayarlayacağım abi. Alıcıyız yani, anladın mı işler burada.
Bak şimdi.
Biraz ormanı.
Küm, kü, kümesi göstereceğim size.
Bunlar ikisi de boş.
Abi senin e, senin yaşam tarzına çok e, olacak bir yaşam tarzı değil, anladın mı? Ben seni yakaladım yani. Sen de benim gibi böyle daha da rahat mahat edeceksin. Burada bağıracaksın, çağıracaksın, hiç kimse duymuyor, anladın mı? Mufi bir bağır bakayım, nasıl bağırıyorsun? <laughs> Bir tek içeriden anne bağırıyor. Başka da kimse bir şey demiyor.
Apartman değil. Bakın ara burası bizim.
Rahatsız yani.
Araba bizim. Bütün bu yani
Uludu amına koyayım ya.
<laughs> Bu deli abi, bunu bunu alsana Tuğkan abi, bunu da vereyim sana.
burası burası.
Sen eve yap, bir şeyler taşır maşır, al bunu da.
Arkadaşlar oradaki orman var ya Özgür abimin söylediği. Orada aslında bizim değil ama
Ölür onu.
Tuğkan abinin yılanları var.
Kim?
Okşayacak mısın Tuğkan abin yılanını?
Onları arkaya yaparım.
Arkeo mu yaparsın?
Gece, Tuğkan abi gece gelmesinler ben. Yapmasınlar. Yapma
<laughs> Hoşuma gider reis diyor. <laughs> Abi bu salak bir gün elinde yılanla şöyle elinde yılanı yakalamış geliyor bana diyor ki Gürbey abi yılan var diyor bahçede gel diyor. Manyak ya. Burada geziyor. Şurada bir dere var. Dereden sürekli su yılanları falan geliyor.
Ee, çocuk da çok troll.
Öyle bir olayı var. Çete çete konuşuyoruz.
Arkadaşlar.
Yılan yok.
Bak küme, kümese gidecekler bak şimdi.
Göstereceğim.
<laughs> Bak izle.
Sana bir Çinli Wuhan'dan getirdiğim özel
Wuhan'dan tavuk getirmiş, onu gösteriyor bak şimdi.
iki tane horoz ve tavuk var, onları göstereceğim. Gerçi şimdi uyuyordur kekeler de. Ezberçime deyip kapıyı açınca sıkıntı yok abi. Okey diyorlar hayvanlar yani.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Tanıdık.
Burası mayın tarlası.
Lan bir sus bir artık be çocuk. Bir sus, ne kadar Tuğkan fanıymışsın be. Anladık Team elraenn limoncusun tamam lan.
Hayır hayır. Entry.
Beni tanıyorsa neyim bu arada? <laughs>
Bakın burası. Sonra onlar da arsaya da giriyor.
Lan bir sus bir be. Bak bak kirveler uyuyor. Selamünaleyküm. Ezberçime.
Ya oğlum sen niye böyle konuşuyorsun?
We come in peace.
Küçük çaplı bir kriz. Yakala lan o Wuhan tavuğunu bana.
Wuhan tavuğu hep nerelerde uyuyor biliyor musun? <laughs> Bak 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 bu burada uyuyor.
Şurada en arkada. Tut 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 al o Wuhan tavuğunu. Getir onu.
Ay çık git lan.
Getir o Wuhan tavuğunu.
Bak.
Bak abi bu horozu Wuhan'dan özel getirttik abi.
<laughs> Yüzüne bakın şunun.
Hayvan özel hayvan abi. Orijinal Wuhan tavuğu.
Göz, Gür abi gözüne tutarsan şoklanıyor. Benim gözüme tutuyorsun.
Bu da bu da egzotik bir hayvan sayılır abi. Hayvan mal oldu amına koyayım. <laughs> R G B.
Ha iki bir tane daha
Tamam bırak.
Bak şimdi yumurtayı gösterecek.
var. Bir tane daha var. Bu da onun gibi çok tatlı. Sakin.
O hayatın güzelliğini görüyor musun abi ya? Ya hayatın güzelliği bu abi.
Lan.
Bu salaklar abi buradan ormana giriyorlar. Bak burası orman, o dediğim orman.
Şuradan şuradan Gür abi bak.
Şurada otlanıyorlar bütün gün.
Entry var bakın. Çok güzel ama ha.
Bir, bir kere daha bağır bakayım, birisi duyacak mı sesini?
Eko'ya bakın ama hiç kimse duymuyor. Burası bol var.
Tuğkan abi al şunu gözünü seveyim ya. Bak veriyorum tamam.
Ha bekle bekle gel.
Al şunu Allah'ın, bu limonu al benim başımdan.
O şey tavuğunu. İbrahim abi gel gel şey tavuğunu bulacağım sana. Küçük tavuk var ya.
Neyi bulacaksın? Bu.
Küçük Wuhan tavuğunu.
Bu arada mobil veriden yayın yapıyorum Tuğkan abi.
<laughs> Bak şimdi yumurtaya bak.
Ee, elli upload elli download var mobil veride.
I, I need the light, I cannot see.
elli upload, elli download var mobilde.
Aylık elli lira abi.
elli lira.
Aylık elli lira. İşte ben o yüzden İstanbul'a gelmiyorum abi, anladın mı? Buraya kuruldum.
Tut tut. Buldum buldum.
Bak şimdi bak. Hayvanlar var ya anana küfür ediyor.
Böyle önce seversen hayvanlar sana alışıyor böyle. Hadi tamam aferin. Sen ne haber?
<laughs> Tavuklara fısıldayan Mufi.
Hayır çık git lan.
He.
Mufi hadi çabuk bak, Tuğkan abinin dakikası seksen bin lira amına koyayım. Heh.
Bakın ne kadar güzel oldu. Bu ne kadar zayıftı biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç.
Bu da onun dişisi abi.
Evet işte hiç.
Oğlum ben kamerayı aşağı indirirken sen tavuğu niye aşağı indiriyorsun ya? Sabit tutsana.
Ha.
Manyak ya.
Hayvan şokta ayakları oynuyor.
Bu da dişisi abi. Bu da Wuhan'dan. Orijinal abi bak. Yıpranmış hayvan abi. Üç tane horoz var, gece gündüz sikiyorlar.
Hayvan.
Şu yaptığı yumurtalardan versene bak, hayvanların yumurtaya
<laughs> Bak şimdi bak yumurtaya bak.
bak abi. Ver.
Bunlar sahte yumurta.
Ver bir tane yumurtayı.
Sahte.
Bak yumurtaya bak.
Ba bakın bakın ne kadar güçlü.
Kafana vur yumurtayı bakayım, kırılacak mı?
Hayır hayır. Baksanıza. <laughs> Hiçbir şey yok.
Ya böyle yumurtayı sen Türkiye'de nerede bulacaksın Tuğkan abi?
Ya vallahi hiç bulamazsın ha.
Allah'ını seversen ya.
Egzotik. Um, Wuhan tavuğu yumurtası.
Vur bakayım bir, vur duvara bir kere daha güçlü.
Ay hiçbir şey olmuyordu. Ben duvarı kırarım bununla.
Yani anlatabiliyor muyum Tuğkan abi? Bu Türkiye'de bulamazsın yani bunu. Geçeceksin o işleri. Bırak tavukları. Eko var diyor. Nasıl pişireceğiz lan onu? Abi onlar pişirmelik değil. O öyle yapıyor duruyor. Şey gibi, süs gibi, anladın mı?
<laughs>
Misafir geldiğinde abi yedi yirmi dört tavuğunda işte şey küvesinde tavuk yumurtası var mı dediğinde direkt diyorsun ki var. Her zaman sağlam. Bir de memleketin
Ya ne bileyim ne amına koyayım. Oyuncak mıdır, sahte midir? Orada hepsinin tam ortasında birer tane duruyor çünkü.
en güzel yanlarından birisi de şömineyle ısıtma sistemi yapıyorsun kendine.
<laughs> Be- betondan yumurta yapmış.
Yani evin içerisine de şömine ekleyebiliyorsun.
Ay bunlar gidiyor.
Ee, bu evde radyatör sistemi var komple işte. Bütün e, alttan ısıtmalı, duvarlardan ısıtmalı, her yerden ısıtmalı. Buradan alıyorsun odunları abi. Şöyle burada daha on beş ton yirmi ton falan var galiba.
Bakın Gürbe abimle dün nasıl dizdik buraya.
Böyle diziyorsun odunları.
Allah düşüyorum.
Çok güzel ya.
Kardeşim yayının bu kısmını yayından izleyeceğim. İznin var mı? İzle abi, sıkıntı yok, istediğin gibi. Takıl kafana göre.
Bakın burayı biz dizdik.
Şurayı da buraya odunları diziyorsun, tamam mı? Kışın geldin mi bunları görüyorsun. Bize bir şey olmaz. Ağzın
<clears throat> Ya burada ne yaparsın biliyor musun? Alırsın oradan bir arsa. Çok güzel keyfine göre bir ev yaparsın. Ondan sonracığım aynen bu hayatı böyle sezonun yarısında ne bileyim altı aylık beş aylık siktirip gidersin orada. Yayınını da yaparsın. Tamam mı? Yani yüz bin lira iki yüz bin liraya mal ettiğini düşün orayı. Sallıyorum şu an. Kafa dağıtmaya ekiple gidersin, kendi başına gidersin, eşinle gidersin, binersin arabana buradan bas üç yüz elli kilometre. Hani şu hayatı Türkiye'de yapamaz mısın? Yaparsın ama işte internetinde problem yaşarsın, onu da yaşarsın, bunu da yaşarsın. Egzotik hayvanlar işte sezonluk gittiğinde sıkıntı olur o. Ya da orada birini tutarsın, o hep bakar. Bilmiyorum ki. <clears throat> De- de- deli manyak mevzu çıkar ya.
Kenan'ı sürtmesinmiş lan, öyle diyor Tuğkan abi. Şöyle bir yer alacaksın bir de turistler için. Yani ha Kenan'a dedim, okey okey.
Nerede o lan?
Orlar abi.
Abi!
<laughs> Bak bak biri geldi kapıya bak.
Abi canlı yayında bir adam öldürüyorum galiba şu anda.
Bu kim ya?
Drasti. Costa.
Джем сина, нали?
Да, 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 аз съм.
Абе, малко.
Орехи ли имаш?
А?
Орехи ли имаш?
Да.
Не е ли малко късно бе?
Ами, да, малко закъсняха, идвам.
Добре. Чакай, чакай тук сега ще питам на баща ми.
Отново далеч идвам.
Да, да, чакай там, чакай сега. Git.
Сега се прибираме за
Добре, чакай там. Çağır babanı.
Arkadaşlar biz buna Leonardo da Vinci, da Vinci ödülü.
Bu Leonardo da Vinci abi.
<laughs>
Git.
Yavşak ya.
Git bir şey dur, babayı çağıracağım ben. Bir saniye.
Lan gidiyorum şu an.
Gel lan buraya Ruby. Gitme. Ruby buraya gel.
<laughs> Leonardo da Vinci.
Abi bu Leonardo da Vinci bu şey çalıyor abi. Ceviz çalıyor sağdan soldan getiriyor. Bazen sarhoş bahçeye giriyor abi. Dövüyoruz bunu. Sonra gidiyor tellerden falan böyle süs yapıyor abi bize, <laughs> tamam mı? Böyle tellerden motor falan yapıyor.
Gel lan şurada, gel lan şurada.
Baba alacak mısın ceviz?
Ne cevizi bu saatte ya? Kakao orayı tutayı vereme be çok.
Döveyim mi?
<laughs> Ya ne ceviz bu saatte ya, kakao yeri bak çuvaravetleri.
Baba? Döveyim mi?
Ya otivay sega. Ne mi diyor na толкова време ори, не искам.
Arkadaşlar ben bir ben bir tokat atacağım galiba. Ne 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 ultra idva ili duruk den.
Baba bak çete bak ama biri dövme lan yazık diyor, biri döv döv diyor.
Ne няма няма днеска. Atma lan yazık.
Не може ли, не може ли да ги оставя тук?
Къде ще ги оставиш? Не, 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 утре. Сега много късно, няма смисъл да идваш много късно, разбираш? Отивай, отивай да не стане нещо такова.
Oğlum adam ekmeğinde ceviz çalıp ceviz satmaya iniyormuş işte evlere.
Aa geçe.
Далечи, малечи.
Ya oğlum Gürbey de makara geçiyor amına koyayım, döveceğinden değil.
Kapa.
Neyse.
Abi işte bu geliyor odun getiriyor, tamam mı? Ee, şey ceviz getiriyor.
Ceviz.
Cevizleri çalıyor çok büyük ihtimalle sağdan soldan. <laughs> Bazen böyle geldiği zaman dayak yiyor abi. Sonra gidiyor şeyde kendi evinde e, tellerden böyle motor yapıyor.
Pek makara yapmıyor galiba.
İşte ne bileyim bisiklet yapıyor. Bilmem bir şeyler yapıyor. Getiriyor e, veriyor. Ondan sonra barışıyoruz abi. Ama başka türlü de anlamıyor.
Bak Türk bayrağını da çizmişler oraya.
Bu da Türk bayrağı. Şurada da bizim yavru kediler var.
Bak tipe bak.
Bunlar yeni mekan yapmışlar kendilerine.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Dur! Selam ver Tuğkan abine.
Atarlandı.
Aha. <laughs> Lan!
Ben ay ay ne yapıyorsun?
Gergin abi, hayvan gergin. Hayvan gergin, bırakın.
Arkadaşlar bakın, ben ilk burada üçünü burada yatıyordum. E, bu matresi.
Çok güzel ya vallahi yani hani şu konsepti çok seviyorum abicim, böyle doğal yaşam ya. Bir de aksiyonun farkında mısınız abi? Sağa dönüyorsun bir şey var, sola dönüyorsun bir şey var. Köpek oradan bir şey duyuyor, ona koşuyor. İlerleyen videonun ilerisinde öyle şeyler oluyor.